Hatayspor'da genç oyuncu Bertuğ Yıldırım ile yollar ayrılıyor. Sezona iyi bir başlangıç yapan golcü futbolcunun yeni adresi belli oldu. Birçok takımın peşinde olduğu 21 yaşındaki hücum oyuncusu, tercihini Fransa'dan yana kullandı. Hatayspor, Bertuğ Yıldırım transferinden 5 milyon euronun üstünde bir gelir elde edecek. Santrfor bölgesinde oynayan Bertuğ Yıldırım, her iki kanatta da görev alabiliyor. 21 yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri 2,7 milyon euro olarak gösteriliyor. Sarıyer altyapısında yetişen Bertuğ Yıldırım, 2021 yılında Hatayspor'a transfer oldu. Geçtiğimiz sezonu Antalyaspor'da kiralık olarak geçiren golcü oyuncu, bu sezon Hatayspor'a döndü. Bertuğ Özgür Yıldırım, 12 Ocak 2002'de dünyaya gelmiştir. Forvet pozisyonunda görev yapan Türk profesyonel futbolcudur. Süper Lig ekibi Hatayspor forması giymektedir. Sarıyer'in altyapısından yetişen Yıldırım, üst düzey kariyerine 2018 yılında TFF 2. Lig'de başladı. 3 Haziran 2021'de Hatayspor'a transfer oldu. Profesyonel ilk maçına 14 Ağustos 2021'de Hatayspor ile Süper Lig'de Kasımpaşa ile 1-1 berabere kalarak çıktı.